Merhaba arkadaşlar, ben Tarık ve bu da Skyhill'in yeni bölümü. En son sanırım yirmi beşinci katta kalmıştık. Bakalım neler yapmışız. Yemek yapamıyoruz. Buradan da stick yapabiliyoruz. Yatağımızı da geliştiremiyoruz. Tamam, bakalım bir small kit'imiz var. Yağımız var. Bayağı bir şeyimiz var. Şu sütün zamanı geçmeseydi çok güzel şeyler yapardık da. Neyse, canımız iyi. Açlığımız da çok iyi. Devam edelim bakalım. Derken en korktuğum yaratık geldi. Bu yaratık çok güçlü. yüzde seksen, yüzde yetmiş hangisi de öldürelim acaba? Biz en iyisi yüzde seksenini kullanalım. Yani çünkü çok misleyecek. Ben biliyorum yani, çok misleyeceği için. yüz iki H P ne abi? on dokuz canımız kaldı. Acaba ölür müyüz? Ya biz hiç risk etmeyelim. Biz hiç risk etmeyelim. Yukarı çıkalım. Yoksa öleceğiz yani. Harbiden öleceğiz yani. iki kaldı can. Güzel bir uyku çekelim diyeceğim de. Kötü bir rüya gördük herhalde. Aynen. Kötü rüya gördüğümüz için fazla olmadı. Karnımızı doyurup bir daha yatalım. Şu balığı yapacağım ya artık. Yedik. Güzel, canımız gitmedi. Başka hiçbir şey yapamıyoruz mu ya? Lan ne kadar şanssızız ya. Zehir var ya, şu zehir beni bitirdi. Kaçıncı bölümden beri hala antidot yapamıyoruz. Yani ne kadar saçma ya. on sekiz dolduruyor ama sekiz can götürüyor. Bunu yesek kırk beş oldu. Üstüne bir de yatsak doksan iki güzel. Kötü bir rüya görmeyelim ha. İyi. İyi oldu. Şimdi o yaratığın yanına gidelim ve dersini verelim arkadaşlar.
Abi mis vurma ya. Bu yaratık çok güçlü. Abo burada da var. Burada da olmaz herhalde. Yani çüş diyecektim olsaydı. Neyse şunu öldürelim. Medkit bulduk. Ayağına ayağına. Boyu uzunun ayağına ayağına vuracaksınız. Hadi eğil artık, yere eğil ya. Şimdi gel bakayım bir o kafana. Ölür müyüz ya acaba? Canda dört kaldı ama. Neyse öldürdük. Ya dedim gittik herhalde. Yalnız bayağı da bir bize şey yaptı yani. Biraz sars. Aha. Julien yapıyoruz. Julien yapabiliyoruz. Yukarı çıkıp çıkabiliyor muyuz? Vallahi çıkıyoruz. Kaçıncı katta kaldık? yirmi dört. Yatalım. Sonra bir Julien yiyelim. Julien'i yapalım abi. Güzel. Of. Çok kötü oldu. Abi Julien niye böyle bir şey etkiliyor ya? kırk can götürdü ya. kırk lan ne kadar saçma. kırk canımızı niye götürüyor anlamıyorum yani. Çok fazla mı geldi? Ne oldu? Bilemeyeceğim. Aslında çok da fazla yiyeceğimiz yokmuş ha. Çoğu çürük zaten bundan. Hiçbir şey yapılmıyor. Abi şu zehir var diyecektim ki. O mis vurdu, güzel. Senin ayaklarını kırarım ben. Bir level atlasak müthiş olacak ama. Abi bu kadar da mis vurulmaz ki ya. Ağzımıza sıçtı. Çık hele çık. Ne biçim canımızı götürdü. Adam belimize belimize vurdu ya. Gelişine sakın vurma. Abi mis vurma ya. Yok etti bizi. Yani bildiğin. Çok az canımız kaldı. Geber ya. Cık. Her odada sen mi çıkacaksın artık?
Yumurta çıktı vallahi. Yumurtayla müthiş şeyler yapabiliyoruz. Ya şu antidotu yapamıyoruz ya hale. Halen. Konuşamadım ya. Yemekte yumurtayla vallahi çok güzel şeyler yapıyoruz. Pasta yapıyoruz ama bu pastayı yediğimiz zaman ölmeyelim. Çıkabiliyor muyuz ya buradan yukarı? Çıkamıyoruz. Ama bir üst kattan çıkabiliyoruz. O pastayı yesek bizim canımızı götürmezse çok güzel olur. Hemen yap abi. Çikolatalı mı? Unlu mu? Fındıklı mı? Fındıklı mı çikolatalı mı? Fındık kaç tane var? Bir tane var. Çikolata iki tane var. Fındıklı yapalım ya. Şimdi bunu yesek o çok iyi oldu işte. Müthiş. Daha sırtımız yere gelmez. Abi çok çok aşağı indik ya. Ben de nedense aşağı indiğim zaman solu direkt kontrol ediyorum yani, bilmem fark ettiniz mi? Alışkanlık olmuş herhalde. Merdivenden indiğim zaman direkt karşımdaki odaya giriyorum. Mis dedi güzel. Tabii biz de mis. Abo. Zaten üstümüzde zehir var. Bu sefer iki mi gidecek? Ya öyle bir saçmalık olmaz herhalde diye tahmin ediyorum. Olur mu acaba? İyi olmuyor. Bir gidiyor güzel. on dört açtığımız gitti. Hadi ya. Şu antidotu yapsak çok güzel olur ya. Ya yeter artık ya. Oyunun başından beri. Bak on vuruyor bir de. Yok etti bizi ya. Abi bir nokta iki ne ya? Öl işte. Mısır bulduk ama bir işe yaramıyor mısır. Şunu kullanalım. Şuradan güzel şeyler çıktı, çıksın artık ya. Yemek yapabiliyor muyuz bakalım. Milkshake yapıyoruz güzel. Aha anahtarla açtık burayı. Normalde kapalıymış. Oo balta bulduk. Ya oyunun başından beri. Abi bu adamın elinde silah var. Oha silah sıktı bana ve sı-, kaçtı. Şaka mı? Bu oyunda silah mı varmış? Workbench'i hiç geliştirmemiştim sonuna kadar. Silah falan varsa bayağı iyidir ya. Burada yalnız birini katletmişler yalnız.
Güzel şeyler bulduk da ya. O sütün zamanı geçmeseydi iyiydi. Hadi buradan güzel şeyler çıksın ya. Cam var ya, bir bir gide gide. Bittim ya. Gidip bu uyuyalım, bir şeyler yapalım. Kaçıncı kattayız? on beşteyiz. Bu arada oyunun sonuna yaklaşıyoruz. <laughs> Umarım ölmeyiz. Milkshake'ten şunu mu yapsak, bunu mu yapsak? Gerçi bunu yapalım ya, bu güzel. Şimdi uyuyalım abi, zaten acıkacağız. Kötü rüya görme ha. Güzel. Şimdi bu yemeği yesek ne olur? Çok güzel oldu. Bayağı iyi oldu yani. Medkitimizi de yapalım. Başka yemek yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Peki workbench'i geliştirmek için jeneratör için ne istiyor? Bir batarya, bir kablo. Oho, sen çok şey istiyorsun. Bataryayı zaten yapamayız ki. Neyse biz yatağı geliştirelim diyeceğim de yatak da nikahını istiyor yani. Gene bir ucundan başlayalım ya. Şimdi jeneratör istiyor. Jeneratör için batarya. Öncelikle batarya yapmamız lazım. Bunun için ne istiyor? Teyple kablo istiyor sanırım. Şunun için. Aynen. Ha, bu varmış zaten. Bir tek şunu yapacağız. Tamam. Yap abi. Batarya için başka chemicals istiyor. Chemicals'ı su yok işte. O yok abi. Neyse. Gidelim. Gidelim de dur. Silah falan yapabiliyoruz mu? Şurada bayağı Danex diye bir silah var. Workbench'i hiç son şeyine geliştirmemiştim. Demek ki silah falan varmış. Lan çok yukarıda çıkmışız. Zaten bir bir gidiyor can. Abi adamda bildiğin silah var ya. O silahı alamıyoruz mu? Sen de zehirle, sen de. Utanma. Şu bir leveli atlayamadık ya, kafayı yedim ya. Abi kaç istiyor ya leveli? Levelin nerede yazdığını da göremiyoruz ki. Hmm, burasıymış. Yaklaşmışız bayağı.
Abi şükürü yapamıyoruz değil mi hala? Ya ben hayatımda bu kadar saçma bir şey görmedim abi. Bildiğin yani çıkmıyor. Loot'ta yok artık. Ya gene mi sen ya? yüzde kırkla ben var ya ölürüm yani bu kadına. Ya mis vurma abi ya. Kaç kaldı? on canı kaldı. Öl artık. Su çıktı. Chemical yapabiliyoruz. Ondan sonra batarya yapabiliyoruz. Bu arada on, on, on üçüncü katta falan kaldık herhalde. Şimdi chemical'ı yaptık. Bataryamızı yaptık jeneratör için. Şu kablo kaldı. Ve gördüğünüz üzere bunu da yapmış bulunuyoruz jeneratörümüzü. Çakalım gitsin. Pat. Yeni gelen silahlara bak. Abi test, chain sword, testereli kılıç. <laughs> Yok artık. Çok iyi şeyler varmış yalnız da. Silah niye yok ya? Adam bize bildiğin silah sıktı yani. Şu yıldızları kullanamıyor muyuz başka bir şeyde yani yıldız yapmış olduğum yıldızı? Abi yalnız müthiş silahlar var. Harbiden bir elli beş yalnız. bir elli beş de kötü ya. Bakalım bakalım elimizdeki materyallerle bir şeyler yapabiliyor muyuz? Oha bu ne? Jeneratör istiyor. O jeneratörü yapmak için zaten bir ton dünya şey gitti, malzeme gitti. Ya ben şunu sevdim ya. Şu, şu silah yaptığınız zaman herhalde kralına tek atıyorsunuz. Bayağı çünkü damage'i de yüksek. Vurdu mu yamultacak bir şeye benziyor. Yatak kaldı bir tek, yatağı geliştirmek için şu, şundan yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Yemek de yapamıyoruz. Gidelim bari. Extra turn. Level'i atlayalım artık ya. Bunu da fazla verir mi X P acaba? Bu arada yukarı gittik, uyumadan geri aşağı indik. Güzel. Boş oda ne güzel. Buradan boş. Bayağı scrap metal bulduk. Şuraya girdik mi ya? Kapalı mıydı? Abo kaç. Kaç kaç, hiç girme bile oraya. O can da bize tek vurur. Abi hemen uyuyalım.
Kötü rüya görme diyecektim. Neyse, overripe corn gitti. Güzel. Yemek yapamıyoruz mu hiç ya? Güzel. Abi hiçbir şey yok herhalde elimizde. İki tane yağ var ya. Şaka gibi. Süt, şu sütleri içsek mi acaba? Ah be, götürmüyor diyecektim. Abi yüzde elli şansla sekiz H P gitmesi ne demek ya? Şu çikolataları falan yiyeceğim artık. Şu kolayı da içecek. Hepsini iç ya. Hepsini iç sonra. Bakayım ya, bir medikit var mı fazla? üç tane var. iki saat yatsak yeter ya. Kötü rüya görme lütfen. İyi görmedi. O level atladık işte. İşte bitti ya. İşte şu anda arkadaşlar bir de şu accuracy'yi verdim ki mis olayından kurtulmak için. Yani gerçekten o bandaj bulduk. Yapabiliyoruz mu bir şeyler? Yok. Şu an çok fazla vuracağız. İnanılmaz derecede yüksek. yetmiş dört neredeyse tek atacağız. yetmiş iki vurdum gördüğünüz gibi. Ve öldü. Şu saatten sonra karşıma çıkanı yok ederim. Burada da geldi. Gel canım benim gel. yetmiş dört vurayım da sana gör. Yalnız kritik vurdu. doksan altı kritik vurdum. Gerçekten hafife alınmayacak bir damage. Bu arada o antidotu hala yapamıyor, yapamıyoruz ya. Şaka gibi. Şunu yapmak için ne lazım? Ha? Painkiller. Antibiyotik yok. Bildiğin antibiyotik yok. Teybi de buraya kullandık. Açlığımız artıyor yalnız gitgide. Şu soğanı keşke çürümemiş olsa güzel olurdu. Sana da bir kritik vursak çok güzel olur be. Bak. Ya bu kadar da mis olmaz ki. Kritik vurduk altmış. Çok iyi. Ama böyle her odada karşıma geleceksen işimiz var yani. Bir de kritik vurmazsan sevinirim. Odunla yapıştırıcı çıktı.
Alkol bulduk. Antibiyotik yapamıyoruz. Antibiyotik demişim. Ağrı kesici. Arkadaşlar bu arada sekizinci kattayız. Yani cidden oyunun sonuna yaklaşıyoruz. Yalnız bu hatun beni öldürür. Şunun birini kullanalım. Öldürür dedim ya, şimdi kesin iki atarım. Ya. Halbuki canım az olsa gelir bir tane kritik vurur öldürür beni. Bu arada bayağı bir para oldu ha. Gerçi iki taneymiş. Şimdi yemek yapabiliyor muyuz güzel? Bir milkshake yapıyoruz. Başka da hiçbir şey yapamıyoruz herhalde. Süt kaç tane var? İki tane var. İki tane milkshake yapabiliriz. De buradan çıkamıyoruz yalnız yukarı. Buradan da çıkamıyoruz. Açlığımız da gitgide düşüyor. Balta bulduk. Bayağı bir eşya bulduk yalnız. Abo. Çok pis acıktık yalnız. Şunu yesek olur mu ya? sekiz canımız gitti ama. Sitah Joe kim ya? One of us has to get out of... Hmm, dokuzda bekliyormuş bizi. dokuza bu arada geri çıkacağım. Niye derseniz dokuzda bizi bir sürpriz bekliyor olabilir. Yalnız yukarıda çalışan bir asansör yok mu ya? dokuzda var herhalde. Ha, bak burada bizi patron bekliyor. Patron çağırmış herhalde bizi. Kardeşim. Gel bakayım. Sen bir tek ye bakayım benden ya. Sen hiç yemedin tek herhalde. Bak artistik yapıyorum ya. Ölmüyor. <laughs> Geldi mesaj. Teşekkür ederim diyor. Bak hele X P verdi bu arada bana. Şimdi yukarı gidelim. Bir güzel yemeğimi, yemeğimizi yapalım. Artı uyuyalım. Şu milkshake nerede? Yap abi. Bir tane daha yap. Tamam. Ah be, çok pis can gitti. Yok ya, çok uyumuyor. elli iki yapalım, gerisini şeyle hallederiz. Hmm. Medkit içi şey yaparız, kullanırız. Şunu kullanalım, tamam. Açlığımız da iyi.
Ne kaldı şimdi ya? En son yatakta kalmıştık. Şu kablo için tape istiyor. Şundan istiyor. Tamam, yaptık bunu. Başka ne istiyor? Çivi istiyor. Çok scrap metalle yapılan şeyleri istiyor hep. Ve geliştiriyoruz. Bitti artık. Müthiş bir yatağımız var arkadaşlar. Yattığımız zaman çok rahat uyku alacağız. Yemek yapamıyoruz. Hiçbir şey yok. Silah desen aynı. Yatak da çift kişilikmiş ha. Bu arada <laughs> bitirmişiz neredeyse ya oyunu. Şu görmüş olduğunuz zehir arkadaşlar. Yani yaklaşık bir elli bölümdür. elli bölüm nereden çıktı? Oyunun başından beri. Of, çok pis vurdum yalnız. Ya eskisi gibi değil öyle. Tek. Eskisi gibi değiliz. Canım benim, biz güçlüyüz artık. O güzel yemeği yapabiliyor muyuz acaba? Düşündüm. Yapamıyoruz. Lan kart verip duruyor ya. Batarya bulduk. Şaka. Batarya bulduk da artık hiçbir şey yaramıyor. Her şeyimiz full. Bu kadın geldi gene ya. on canı kaldı garibin. Geber. Bitiyor ya oyun. Zaten bol bol her şeyden çıkar. Yani. Of. Abi bu can niye böyle gidiyor ya? Sanırım sona yaklaşıyoruz arkadaşlar. Yani herhalde ölmeyiz ya. Yani bu saatten sonra da ölünmez herhalde. Ne çıkabilecek ki karşımıza? Daha güçlü. Yani bunlar bana hiçbir şey yapamıyorsa gerisi... Aha. Ya şunu üçüncü katta yaptık ya. Şaka gibi. Şu zehiri üçüncü katta sildik. Şaka gibi arkadaşlar. Gerçekten çok komik yani. Üçüncü, ikinciymiş hatta. Ya sen nesin ya? Bak bir de vuramadık. otuz vuruyorum. Abi yüz iki can ne ya? Öldü. Köpek maması çıktı, güzel.
Aa, indik. Bitti. Ne diyor? Enter pass diyor. Valla pasaport şey pasaport diyorum. Password e, bulmadık ki hiç. Şimdi şu medkit'ten yapalım. Abi bu yemeği yediğimizde canımız niye iniyor? Ben anlamış değilim. Arkadaşlar şöyle yapmak istiyorum. yüz, yüze yüz açlığımız ve yüze yüz canımız var. Elimizde de güzel bir silahla bu oyunu bitirmiş bulunuyoruz şu anda. Şuradaki kapıya tıkladıktan sonra bu oyun burada sonlanacak. Ve ikinci serimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.
Nikki! Nikki!